Bağbandım gül deremedim, derip yare veremedim. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler. Dert sayfası sütun sütun, anılarımla büsbütün. Elinizi çabuk tutun, geriye dönün seneler. Elinizi çabuk tutun, geriye dönün seneler. Baktım ile çekişim var, Hakka boyun büküşüm var. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Biçemedim ömre paha, böldüm akşama sabaha. Gayret edin biraz daha, geriye dönün seneler. Gayret edin biraz daha, geriye dönün seneler. Haberini alsam agahtan, kim geçmedi bu dergahtan? Bildiğiniz güzergahtan geriye dönün seneler. Bildiğiniz güzergahtan geriye dönün seneler. Baktım ile çekişim var, hakka boyun büküşüm var. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler.
Ne zaman Ali'yi dinlesem sesindeki yangın beni de ateşine katıyor. Derinden etkileyen, alıp beni de yolculuğuna katan bir hüzün ikliminde kalırım. İçime işleyen bir samimiyet, kişiliğini oluşturmuş hançeresi ve sözlerin yalın çığlığıyla ben de yaralanırım. Ağlama sonrasının durulmasında kalmak gibi bir şey bu. Öyle ki kabukları kalın yüreklerin bile kendisini duymasını sağlar diyor şair Aydın Öztürk. Kıvırcık Ali'yi bu sabah geçirdiği bir trafik kazası sonucu kaybettik. Ailesine, sevenlerine sabır diliyoruz. Değerli sanatçımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün stüdyomuzda bizim misafirimiz olacaktı. O çünkü bizim dostumuz, arkadaşımız. Sadece sesiyle değil, o yüzünde her zaman beliren o ince tebessümüyle, her zaman gülümseyen yüzü, yüzüyle aklımızda kalacak. Ama bugün burada, burada olmaya devam edecek, bizim aramızda olmaya devam edecek. Bir kez daha ona Allah'tan rahmet diliyoruz. Elbette ki en yakınlarına ve sevenlerine sabır diliyoruz. Yeni bir güne başlıyoruz. Hayat devam ediyor. Siyah ve beyaz kadar gerçek. Doğmak ve ölmek. Aramızdan birini yolcu ettik. Hakka yürüdü. Ama yeni bir gün başlıyor. Göz nuru içinde öyle. Bugün yine mutfağımızda yemeklerimiz pişecek. Hoş geldiniz Merve.
Hoş bulduk. Güldem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Hayat devam ediyor ve Göz Nuru Mutfağı'nda bugün de biz e, hüzünlü de olsak yine de güzel bir tarifimizi izleyicilerimizle paylaşacağız.
Evet.
Mısır köftesi yapacağız bugün.
Peki o halde Merve, merhaba diyoruz bir kez daha ve çalışma masasına doğru ilerliyorum ben. Yaprak Hanım her salı olduğu gibi bu salı da bizimle beraber. Hoş geldiniz Yaprak Hanım.
Hoş bulduk Güldem Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyoruz.
Ee, tanışmış mıydınız? Yani Kıvırcık Ali'yi ekran dışında, türküleri dışında.
Hayır hayır. Sadece ekranda kişiliğiyle, sanatçı kişiliğiyle tanıyordum. Ama e, bugün de e, çalışma masasında beraber olacağımız için çok mutluydum. Sabah bu üzücü haberle yıkıldık. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine, tüm yakınlarına da başsağlığı diliyoruz.
Evet.
Ani bir ölüm ama yapılacak bir şey yok.
Ama bugün aramızda, yani bu sandalyede olmasa da bize eşlik ediyor.
Evet.
Dediğim gibi gülümseme, aynı tebessüm, aynı güler yüzle.
Evet.
E, sanki buradaymış gibi.
Buradaymış gibi. Mekanı cennet olsun.
Öyle anacağız biz de bugün onu.
Anacağız.
Türküleriyle anacağız elbette ki. E, bugün işimizden bahsedelim Yaprak Hanım.
Bahsedelim.
E, çünkü şey de var, e, Emel Hanım'la geçen haftada bir sohbet etmiştik, bir işimiz, onun yaptığı bir yeleği yapacaktık.
Evet, evet. Tamamen Emel Hanım'ın tasarımı olan bir yelek.
Ona başlayacağız.
Evet.
Ee, o yeleği yapacağız.
Emelce yelek dediğimiz bu yeleği e, elimizden geldiği kadar bugün e, göstermeye çalışacağız.
Hı hı. Birazdan başlayalım. Ben yine her zaman olduğu gibi ekran başındaki izleyicilerimizle, çünkü acılar da sizlerle paylaştıkça hafifleyecek. Yapmamız gereken duyurular var elbette ki. Bugün de size hediyeler armağan etmek istiyoruz. Bu hediyeleri kazanmanız için de yapmanız gerekenleri hatırlatalım. E, program boyunca size verdiğimiz dört kelimeyi, dört şifreyi bir kenara not ediyorsunuz. Sonra dördüncü şifreyi aldıktan sonra göz nuru yazıp e, bir boşluk bırakıp e, doğru yanıtı, doğru cümleyi, ki bu cümle e, çok anlamlı, bugün için de çok anlamlı, her zaman da çok anlamlıydı. E, Kıvırcık Ali'nin bir türküsünden <laughs> bugünkü sözümüzde, bugünkü doğru yanıtımızda onu söylemiş olalım. Ee, ve göndereceksiniz elli altı çift sıfıra. Bakalım bugün bizden kimler hediyeler kazanacak diyoruz ve yine internet adresimizi hatırlatalım. w w w nokta goznuru nokta org internet adresimiz. Ee, buradan yemek tariflerimizi görebilirsiniz. Programımıza gelecek olan konuklarımızın yine isimlerini buradan takip edebilirsiniz diyoruz. Ayrıca Facebook üzerinden programımızı normal gündüz saatlerinde izleyemiyorsanız Facebook adresimizi de hatırlatalım ve e, size verelim. Eğer takip edemediğiniz zamanlar olursa da kendiniz videoları rahatlıkla programı bölüm bölüm de olsa videolar e, sayesinde izleyebilirsiniz tamamını diyoruz. Ve hatırlatıyoruz, w w w nokta facebook nokta com slash göz nuru programı yazıp sayfamızı beğenip arkadaşlarımızdan biri olabilirsiniz diyoruz. Ve elbette ki görüşleriniz, önerileriniz, istekleriniz olduğunda bize elektronik posta göndermeniz için adresimizi verelim. goznuru et t r t nokta net nokta t r goznuru et t r t nokta net nokta t r elektronik posta adresimiz diyoruz. İyi ki oradasınız diyoruz bir kez daha. Ve e, evet, işimizle başlayalım bugün, değil mi Yaprak Hanım?
Başlayalım Gülden Hanım, başlayalım.
E, Emelce yelek yapacağız bugün.
Öncelikle Emelce yelek. Şimdi yeleğimizi daha önce sizin üstünüzde de görmüşlerdi Emel Hanım geldiğinde. Tamamen kendi tasarım ve spontane gelişen bir yelek. Kendi de burada anlatmıştı. İşte giydikten sonra üstümde fileler olması gerektiğine karar verdim.
Hmm.
Önce şuradan başlayalım izleyicilerimize. İşte elimizde böyle bir yelek var ama buna ait hiçbir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Kalıp yok, hiçbir şey yok. Ee, bunun için her zaman yaptığım gibi küçük maketlerden bir ön çalışma yaptım.
Hı hı.
Şöyle e, kağıtla bir çalışma yaptım. İşte e, şal olarak düşündüm. Kenar suları, saçakları ne yapabiliriz?
Hı, küçük bir kalıp çıkardınız önce.
Evet, küçük bir kalıp çıkarttım önce. Onu bir...
Bu hani dikiş bilmeyen ekran başındaki izleyicilerimiz için de hani pratik bir e, bilgi olarak verebiliriz.
Evet, evet. Bilgi olarak.
Hani oturup komple bir kalıbı çıkartmaktansa, öyle değil mi Yaprak Hanım?
Gerek yok öyle bir şey. Riske atmaktansa önce bir kağıtla, sonra e, şöyle çok daha ucuz bir şalım vardı. Onun üzerinde tekrardan böyle e, hata olmasın diye böyle bir kalıp çıkarttım.
Şöyle.
Tutun göstereyim.
Evet, kağıttan.
Hı hı. Sonra herhangi bir şalınızı mı bozup yaptınız onu?
Evet, sonra herhangi bir fularımdı bu.
Ha.
Onu bozdum, e, denedim.
Denediniz.
Emel Hanım gibi güzel bir e, sonuç alalım diye.
Hı hı.
Evet, baktım ki sonuç gayet iyi gidiyor. Daha sonra Emel Hanım'ın üzerinden, e, şalının üzerinden bir kalıp çıkarttım ama sadece arka beden için. Bunu da e, hemen anlatayım hanımlara.
Hı hı.
Daha önce de söylemiştik nasıl kalıp çıkartabiliriz diye.
Evet.
Parşömen kağıdımı açtım.
Hı hı.
Bir parşömen kağıdını. Şimdi bu çıkmış kalıbımız ama anlatırken de çok iyi anlayacaklarından eminim.
Hı hı.
Hemen arka bedenime şu şekilde kol oyuncusuna kadar olan kısmı. Bunu herhangi bir gazete kağıdına da çıkartabilirler çok kolaylıkla. Sadece şu tam ortasına bir iğne esas aldım ortasına.
Hı hı.
Bunu da anlatacağım neden olduğunu. Yarım yaka, omuz ve tek kol bedeni. Ve şurada Emel Hanım kendi bedenine göre oturtturduğu bir pensi vardı. Pens işaretini alıp sadece bu kadarını yapıp çizdikten sonra tam ortada kağıdım ikiye katlayıp karşı tarafında birlikte kestim ki hata çıkmasın kalıbımızda diye.
Bugün o zaman bu yeleği yaparken aynı zamanda pensin de nasıl yapıldığını görmüş olacağız.
Evet, yapıldığını görmüş olacaklar.
Siz yapacaksınız.
Yani hem de kalıp çıkartmak çok zor bir şey değil. Tabii ki e, dediğim gibi hazır kalıplar çok daha rahat ama elimizde bu tarz bir şey varsa da nasıl çıkartabiliriz? Bu şekilde yarısını çıkartıp diğer yarısını katladığımız zaman evet yapabilirler.
Bu şekilde yapabilirler.
Elimizdeki malzememiz bir şal.